Günün ikinci yayınından herkese merhaba. Türkiye ilk 20'den düştü diyoruz ama bu yayında ağırlıklı olarak ekonomideki kötü gidişat ve bu gidişatın bir türlü artık iyiye doğru bu yönetimde çevrilemeyeceği, düzeltilemeyeceği ve geminin burnunun hep dip, hep aşağı doğru olduğu, uçurumdan düşüşün devam edeceği, dibi daha bulmadığı, dibin dibini göreceği vesaire, dibin dibinin dibini göreceği vesaire. Bu çerçevede olacak. Fakat şunu akıldan uzak tutmayın. Ekonomisi bozuk olan ülkelerde veya fakir ülkelerde bu seçimde iktidarın değişeceği manasına gelmiyor. Türkiye 2002 seçimlerinde özellikle ekonomik krizin ardından yüksek faizlerin, yüksek enflasyonun, hayat pahalılığının yeter artık sizi istemiyoruz artık seslerinin yükseldiği bir ortamda eski siyaseti sandığa gömmüş tümüyle ama iktidarın bütün unsurlarını ve hatta kimi muhalefeti ve 2002'de AKP'yi iktidara getirmişti. Bugün böyle bir atmosfer olsa bile serbest düşünce yok, serbest medya yok ve serbest bir biçimde adayların çıkacağı, partilerin yarışacağı, politikalarını tartışacağı, tartıştıracağı bir ortam yok. İktidar tümüyle her türlü muhalefeti veya her türlü sorunu kendine göre konsolide etmiş durumda. Ürettiği argümanlarla da, günlük argümanlarla, haftalık argümanlarla da gemisini yürüten kaptan pozisyonunda. Dolayısıyla gerçekten bununla baş etmek için öncekilerden veya önceki yoğurt yiyiş biçiminden çok daha farklı argümanlarla yürümek gerekiyor. Başlayalım. Öncelikle bir önceki ya da iki önceki programda verdiğim grafikte toplama hatası yapmışım. O grafiği bir kere daha ekrana getirerek bu defa doğru toplayarak anlatacağım. Çünkü gerçekten durum vahim. Geçinebiliyor musunuz diye sormuşlar İstanbul Araştırmalar'dan bu anket. Gelirim giderlerimi karşılamadı geçtiğimiz ay. Geçtiğimiz ay için sayılan ifadelerden hangisine katılırsınız? Soru bu. Gelirim giderimi karşılamadı %59, gelirim giderlerimi ucu ucuna karşıladı %27. Topladığınızda ben 76 dedim ama 86 ediyor. %86 ucu ucuna yaşıyor. Geliri giderlerini karşılamıyor %60'ın, hadi yuvarlayarak söyleyelim. Her 4 kişiden biri de gelirim, yani her 5 kişiden 3'ü gelirim giderlerimi karşılamıyor derken her 4 kişiden biri de gelirim giderlerimi ucu ucuna karşıladı diyor. Totalde %86. Şimdi %86 ki bunun içinde AKP seçmeni var, MHP seçmeni var, hepsi var. %86 böyle düşünürken veya bu duyguyu yaşarken evine ekmek götüremezken ve geliriyle faturalarını ödeyemezken nasıl olacak? Ve nasıl olacak da bu işin sorumlusu iktidara gidip oy verecek? İkisi farklı şeyler. Birlikte bakacağız buna. Mahve Eğilmez paylaşmış, son derece enteresan. Gayri safi milli hasıla 2015 ve 2021 rakamlarını karşılaştırmış. Tablo çok açık. Türkiye 2015'te 16. sıradayken ki işte onu söylüyorum. 2011'li, 12'li, 13'lü, 14'lü, 15'li yıllarda ekonomi görece iyi olduğu için hiç kimse aman yesinler birbirini dedi. Aman hukuk, aman işte demokrasi, aman seçim Tayyip Erdoğan almış, aman Ekmeleddin İhsanoğlu'na aday göstermişler, aman ne olursa olsun işte. Paramızı kazanıyoruz, işimize bakıyoruz, Avrupa'da tatilime gidiyorum, çocuğumu okutuyorum, taksitlerimi ödeyebiliyorum, faturalarımı ödeyebiliyorum. Güzel. Yani evde tencerem kaynıyor falan. Herkes bu yani ekonomistler mutluydu, bütün herkes rakamlarla, bilançolarıyla, şunla bunla gayet güzel işini götürüyordu işte. O zaman bu dönemin taşları döşenirken 13'lü, 14'lü, 15'li yıllarda hukuksuzluğun ve yasakların taşları döşenirken ve elbette yoksulluk zirve yapmasına rağmen insanlar aman konforma bir şey olmasın diye buna sessiz kalırken öyleydi. Türkiye 16. sıradaydı. Gayri safi yurt içi hasılada. 2021'de görüyorsunuz 21. sıraya düşmüş durumda. İran ilk 20'de 21'de bile değil, İran 14. sıraya yükselmiş durumda ki İran ambargolar altındaki İran, onu da söyleyelim. Ama asıl çarpıcı olan IMF'nin 2022 tahminleri görüyorsunuz. 2022 ilk 20 ülke arasında, hani o G20 deniyor ya, G20 zirvesi filan, Türkiye yok. Türkiye 23. sıraya gerilemiş durumda. Evet, bir grafik daha var. Onu da bulabilirsem vereceğim. Bir grafik daha var. Onu da bulabilirsem vereceğim ki o yıllara göre durumu gösteriyor ve yıllara göre baktığınızda gerçekten durumun ne kadar vahim olduğunu görüyorsunuz. Evet.
Hakan Kara çıkarmış bunu, bu grafiği. IMF veri tabanı işte Amerikan doları cinsinden vesaire. Türkiye milli gelirinin dünyadaki sıralaması. Baktığınızda 2022'de Türkiye milli gelirinin dünyadaki sıralaması 23. sırada IMF verilerine göre. Peki bu hangi yıla götürüyor? Bu sizi 1992'lere, 94'lere götürüyor. 1994 krizini hatırlayın. 5 Nisan krizini. 1994'te Türkiye 24. sıradaymış. Orada işte biz Türkiye'yi 17. ekonomi yaptık, şu bu falan, ilk 17'nin içine soktuk falan hikayedir. Yani ben Ankara'da siyaseti takip ettiğim yıllardan beri Türkiye'de ekonomi 17, 18, 19 arasında gitti geldi. Bunun AKP'yle de çok fazla bir alakası yok. Ama AKP'nin özellikle bakın 2016'dan sonra nasıl baş aşağı gittiğini görüyorsunuz. Önce 17.liğe düşmüş 2016-2018, 2020-22'de 20, 21, 23'e tekrar devam etmiş. Evet. Diyelim. Bu tabloları vermek önemli. Bu tabloda Diyarbakır'dan Diyarbakırlı bir anne ve çocukları çöp topluyorlar. Coğrafya kaderdir değildir. Ben coğrafyanın kader olduğu düşünenlerdenim. Coğrafya kaderdir. Doğduğunuz, büyüdüğünüz yere göre biçimlenirsiniz. Bu çocuklar başka bir coğrafyada dünyaya gelselerdi daha farklı bir hayatları olabilirdi. Ben ne yazık ki coğrafyanın kader olduğunu düşünenlerdenim. Orada Türkiye'nin Katar, Doha Büyükelçiliği paylaşmış. Büyükelçi Mustafa Göksu, Katar'da mukim yeni Türk vatandaşlığını kazanan Jamal ailesinin çocuklarıyla makamında bir araya gelmiş. Evet. Yani Katar'dayken Türk vatandaşlığı kazanıyorlar. Durdukları yerde. Oturdukları yerde. Evet. Büyükelçilik de bunu maharetmiş gibi paylaşıyor. Neyse dönelim ekonomiye. Kılıçdaroğlu'nun elektriği kesilmiş. Kılıçdaroğlu da bunu bir video mesajıyla paylaştı. Akşam da 21'de tekrar bu gelişmelerle beraber olacağız deyince de aklıma hemen geldi, herhalde mum ışığında yapacak yayını diye. Öyleymiş gerçekten, mum ışığında yayın yapacakmış. Türkiye saatiyle 21'de. Belki siz bu yayını izlediğinizde o yayını yapmıştır. Ayrı bir konu. İşin elbette planlaması ile iletişim ayrı bir konu. Ne düşünüyorsun sen? Yani Kılıçdaroğlu'nun elektrik faturasını ödemeyeceğim demesine ve bunun arkasında durmasına ve elektriğinin kesilmesine, bu iş nereye gider? Doğru mu, yanlış mı? Nasıl bir eylem?
Çok düşündüm bunu. Daha evvel bu konuda da konuşmuş olabiliriz. Bilmiyorum. Yani bugün itibariyle bilmiyorum. Bakacağız. Yani bu eylem nereye gider? Ne olur? Ha yani harika, süper, süper bir hamle, muhteşem, işte bu, adalet yürüyüşü gibi ses getirecek bir şey filan diyemiyorum. Göreceğiz. Fakat Kılıçdaroğlu'nun burada verdiği rakam çok çarpıcı. 3 milyon 400 küsür bin kişinin elektriği kesildi diyor. Yaklaşık 3,5 milyon hanenin 3,5 milyon hanenin elektriği kesilmiş 2021'de. 2022'deki rakamları da eklediğinizde hane, yani 4 milyon haneye kadar geliyor. Bu hane. Yani içinde kaç kişi var? 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi varsa çarpacaksınız nüfusa. Bu kadar hane elektriksiz. Enteresan, elektrik kesilmiş. Tabii daha sonra bunlar borcunu ödedi, açıldı mı, ne oldu, nereye gitti? Gerçekten bu kadar hane bir yıldır elektriksiz mi yaşıyor? Ayrı bir konu. Elektriksiz yaşamak mümkün değil. Yani ben elektrik faturamı Kılıçdaroğlu'nun kampanyasına dönerek söylüyorum. Elektrik faturamızı ödemiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar kampanyaya katılıyoruz deselerdi ben bu kampanyaya katılmazdım. Yani benim elektrikle işim var arkadaş. Yani elektrik faturamın kesilmesi, elektriğimin kesilmesi benim işime gelmez. Elektrik bugün her şey yani sadece aydınlatma değil ki. Yani bilgisayar, internet, ısınma, her şey. Buzdolabı, aklın bütün aletler, edevatlar, her şey onunla dönüyor. Yani cep telefonunuzu şarj edemiyorsunuz. Ne yapacaksınız yani? Bakkalda mı şarj edeceksiniz? Kafede mi şarj edeceksiniz? Uzatmayacağım. Ben böyle bir şeye girmezdim ama Kılıçdaroğlu'nun çağrısı bu bir sivil itaatsizlik değil bir direniştir demiş. İkisidir. Hem direniştir hem de sivil itaatsizliktir. Saygı duyulması gereken bir eylem biçimidir. Ne sonuç alacağını gerçekten bilmiyorum, kestiremiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Ama Kılıçdaroğlu'nun ailesi, eşi elektriksiz bir evde yaşamaya tahammül edebilir mi? Ne kadar yaşayabilir? Bilmiyorum. Yani bunu da takip edeceğiz. O arada tabii sosyal ağlarda elektriğinin nasıl kesildiği, nasıl olduğu falan filan hepsi detaylı paylaşılmış ayrı bir konu. Elektrik kesilme derken Netflix ki herkesin bildiği ve ilgiyle takip ettiği bir platform biliyorum. Hisseleri %35 değer kaybetmiş. 200 bin abonesini kaybetmiş. Ve piyasa değeri 154 milyar dolardan 100 milyar dolara inmiş. Bu bir alarm. Netflix ve benzeri platformlar için insanlar ekonomik durumda gerileme baş gösterince bu tür konfor, bu tür eğlence giderlerini kısıyorlar. Bir skandalın anatomisi yeni gösterime girdi Netflix'te. Sağlam bir İngiliz draması. 6 bölümlük yanılmıyorsam bir mini dizi.
Bu tür yapımlar benzer kalitede üretilmeye devam eder mi etmez mi bunu zamanla göreceğiz ama eğlence sektörü belli ki ekonomik krizlerde veya büyük buhranda ilk etkilenen sektörlerden olacak anlaşılıyor. Şimdi bağlantılı olarak sığınmacı meselesine geçelim. Erdoğan'dan sığınmacı sorusuna yanıt, Kuzey Suriye'deki biriket evlerin bitmesiyle birlikte oraya dönüşü sağlayacağız. Daha evvel de konuşmuştuk. Erdoğan orada bir takım kentler, kentçikler, kasabalar falan oluşturup oraya insanları taşımayı planlıyor. Esasen o inşaatlar 2 yıl kadar önce, belki daha da önce başladı. TOKİ marifetiyle vesaire. Bir, böylelikle kamuoyunun nabzını düşürmeyi amaçlıyor. İki, oradan bir rant elde etmeyi amaçlıyor. Neticede beton üzerinden bir zenginleşme hikayesidir Erdoğan ve çevresinin zenginleşmesi. Üç, orada çalışacak işlerde marabaya ihtiyacı var. Köleye, işçi köleye neyse. Oradan öyle bir eleman devşirmeye çalışıyor filan. Neticede göçmen meselesi artarak büyüyor. Orada halka sormuş Metropol Araştırma Ağustos 2021 araştırmasında. Yeni değil ama eski de değil. Yaz sonu diyelim. Sığınmacılara ilişkin algı. Sığınmacılar ülkelerine geri dönmeli diyenler %81, ekonomi için yük oldular diyenler 76, güvenlik sorunu diyenler 72 vesaire. Türkiye vatandaşlarının işlerini alıyorlar 70, sığınmacılar kimsenin çalışmak istemediği işlerde çalışıyorlar 62 diye gidiyor. Diğerleri de zaten gene olumsuz denebilecek. Yani sığınmacılarla ilgili olumsuz bir kanaat var. Siz halka sorarsanız halk böyle düşünüyor. Bu sığınmacıları gönderelim mi göndermeyelim mi dediğinizde halkın %80'i 90'ı gönderelim diyecek. Dolayısıyla böyle konular halka sorulmaz. Böyle konuların referandumu yapılmaz. Anayasal haklar vardır. Uluslararası sözleşmelerden kaynaklanan haklar vardır. Buna göre muamele edersiniz. Ama bir hatırlatma. Suat Kınıklıoğlu bu anısını paylaşmış. Hatırasını, tanıklığını daha doğrusu. Sene 2012, yer Münih. Davutoğlu Dışişleri Bakanı Suriyeli mültecilere yönelik açık kapı politikası benimsenmiş. Davutoğlu'na bu politikanın sonu iyi değil, bunun önünü kesemeyiz dedim. Suat Bey, siz merak etmeyin, biz çalışma yaptık, en fazla 100 bin kişi gelir demiş Davutoğlu. Evet. Davutoğlu tabii o aralar çok fiyakalıydı. Şu anda Davutoğlu'nun canının sıkkın olması ve eleştirilerin altında biraz da bu var. Yani o başbakanlık dönemi bir anlamda Davutoğlu'nun ayarlarını değiştirtti. Ve karnı şiş. Tıpkı Abdullah Gül gibi. AKP'de iki kişinin karnı şiş. Bir, Abdullah Gül partime döneceğim dedi, döndürmediler. İkinci dönem Cumhurbaşkanlığı yapmak istedi. Hala da yapmak istiyor. Karnı şiş kaldı. Davutoğlu da öyle ve başbakanlıktan yüzü yerde bir biçimde pelikan darbesiyle indirildikten sonra işte o mutlu mesut günler Merkel'le, öbürüyle, berikiyle, dünya liderleriyle bayağı bir başını döndürmüştü. Davutoğlu'nun hala da bunun etkisinde, çıkaramadı bunu. Fakat şunu söyleyeceğim, bunlardan bağımsız olarak mülteci meselesi mühim bir mesele ve nasıl yapacaksınız? Yani şu kamuoyu araştırmasını bir kere daha Metropol Ağustos 2021 ekranda tutarak söyleyeyim.
Mülteci meselesine nasıl yaklaşacaksınız? Ekonomiyi nasıl düzelteceksiniz? Ve millet cebinde ne zaman parayı görecek? Hayat pahalılığıyla, enflasyonla mücadele stratejiniz nedir? KHK'lılara ne yapacaksınız? Kürt meselesi hakkındaki görüşünüz nedir? Hatta Demirtaş'ın tutukluluğu sorulacak. PKK terör örgütü müdür diye sorulacak. Bütün bunlara cevap vermeniz istenecek. Duruşunuzun net olması gerekiyor. Cemaat, cemaat operasyonları hakkında kanaatiniz nedir? Bu merak ediliyor. Bunu soracaklar size. Bu konularda Erdoğan gibi mi konuşacaksınız yoksa temel hak ve hürriyetlerle mi başlayacaksınız? Hadi buyurun. Hadi buyurun buradan yakın. Kayıtlı seçmen sayısı 2018'de 59 milyonmuş. 60 milyona yuvarlayalım. Buna gençlerin ilavesiyle belki biraz daha artmış olabilir. Bunun hepsi sandığa gitmiyor ama 50 milyonu sandığa gitse 25 milyon oy almanız gerekiyor Cumhurbaşkanı adayınızı seçtirmeniz için. Ama Kürt seçmen küstürülür veya herhangi bir ittifakın altında yer almazsa veya sandığı boykot ederse, seçimi boykot ederse bir anda 10-12 milyon insan düşüyor. Yani 20 milyon kadar Kürt nüfusu var ve bunun 10-12 milyonu seçmen. 10-12 milyon Kürt seçmen seçime girmezse, katılmazsa, oy kullanmazsa bu 50 milyon geçerli oy bir anda 40 milyona düşecek. Ve dolayısıyla bunun yarısı yani 20 milyon oy alan Cumhurbaşkanı seçilecek. Yani Kürtler sandığa gittiğinde 25 milyon oya ihtiyacınız varken Kürtler sandığa gitmediğinde 20 milyonla adayınızı seçtirebileceksiniz. Ve bu kimin işine gelecek? Bu elbette o kadar oyu olan Erdoğan'ın işine gelecek. O açıdan son derece inceleyip sık dokumak gerekiyor. Birdenbire bir göçmen meselesi geldi. Eş zamanlı olarak terör harekatı falan gündeme geldi. Ümit Özdağ, ırkçı parti lideri, kanal kanal dolaşıyor. Serbest kürsü gibi YouTube kanallarında da dolaşıyor ve onu konuk eden hiç kimse ona soru sormuyor. Veriyor mikrofonu, açıyor sesini sonuna kadar, al konuş diyor. Niye böyle düşünüyorsun? Niye bu konudaki fikriniz ne? İşte efendim Suriyeli kadınlar, Suriyeli erkekler, çocuklar, güvenlik riski vesaire. İşte bütün bu konuları tek tek soruyorlar güya. O da serbest kürsüde karşısında bir tane fikir olmadan, karşısında doğru dürüst bir tane soru olmadan, sorgulanmadan konuşuyor. Enteresan bir şekilde bütün kanallara çıkartıyorlar. Kendine muhalif diyenler de çıkartıyor. Her neyse. Ve bir başka konu, bir takım asayiş olayları, bir takım TikTok videoları, şu bu falan devreye sokuluyor. İşte mülteciler böyle kadınları kızları çekiyor. Böyle bir asayiş sorunu, böyle işte hırsızlık yapılıyor falan gibi. Yani 50 tane hırsızlık varsa siz 4 tane Suriyelinin hırsızlığını alıp nazara verdiğinizde sadece Suriyeliler çalıyormuş gibi bir şey çıkıyor. Haberler doğru olabilir ama seçici, yani sadece şey seçer gibi.
O da bir medya iletişim taktiği olarak şey yapılıyor. Bütün bunların hepsine ihtiyatla yaklaşmak gerekiyor. Neden bir anda böyle haberler patladı, doğru bile olsa? Neden bu konuda böyle algıda seçicilik yapılıyor, haberde seçicilik yapılıyor? Buna bakmak gerekiyor. Halka katılıyorum, o da haklı. Yani herkesin içinde bir önceki yayında, iki önceki yayında söylemiştim, bir miktar ırkçılık vardır. Yani ben de Suriyelilerle aynı mahallede oturmak istemem yani. Sokağa çıkıyorum, kahveye gidiyorum, Suriyeliler. Bakkala gidiyorum, Suriyeli bakkal. Üstümdeki, altımdaki, sağımdaki, solumdaki komşular Suriyeli. Çocukları da öyle vesaire hep beraber. Öyle bir mahallede ben oturmak istemem. Daha farklı bir mahallede kendi gibi insanların, herkes kendi sosyokültürel çevre deniyor ya, herkes ona göre bir çevrede oturmak ister. Ona göre yani en azından sokağa çıktığında, sağa sola baktığında, komşularıyla en azından apartmanda veya kapıda veya sokakta veya neyse bakkalda, markette karşılaştığında ona göre bir çevrede yaşamak ister. Bu sadece Suriyeliler değil, genel olarak sosyal kültürel olarak da aşağı yukarı böyledir yani. Türkiye'de belli şehirlerde yaşamak istemezsiniz. Belli şehirlerde yaşamak istersiniz ve o belli şehirlerin belli mahallelerinde yaşamak istersiniz. Bu herkese göre değişir. Kimi memleketçidir, kimi kendine göre köycüdür, kimi kentçidir, kimi kasabacıdır, kimi büyük şehircidir. Neyse ne, kimi İstanbulludur, kimi Ankaralıdır, kimi İzmir'den vazgeçemez. Uzatmayacağım. Ama bu konular halka sorulmaz. Ve halkın bu konudaki düşünceleri günlüktür. O kesesine bakar, şeye bakar yani. Bunlar geldiler, her tarafı tuttular, bize de iş ekmek kalmadı ve genç işsizliği diye bir şey var. Ve Türkiye'de 18-24 yaş gençlerin büyük bir bölümü evde oturuyor. Ve annesi babası onu doyurmaya çalışıyor. Hem ona bir oda veriyor evde, bir yatak veriyor, hem de onu doyurmaya çalışıyor. Böyle de bir konu var. Sonra da işte Suriyelilere vatandaşlık verildiği, onların ev aldığı, göçmenlerin işte efendim belli yerlerde belli işler yaptığını falan görünce de neden bu pastadan biz pay almıyoruz da bunlar pay alıyor diye düşünüyor. Bu düşüncesinde de haksız değil. Fakat şunu sormuyor. İşte bunu sormak kolay olmadığı için, bunu sorana başına bir şeyler gelebileceği için bu politikaların sorumlusu 10 senenin sonunda, 10 yılın sonunda ülkeyi böyle bir noktaya getiren ve neredeyse her 10 kişiden birinin göçmen olduğu, son 10 senede oldu bu. Yani Afgan göçmeni, Irak göçmeni, Suriye göçmeni, Sudan göçmeni olduğu bu ortama getiren iktidara sormanız gerekiyor. Hesap sormanız gerekiyor. Sayı sormanız gerekiyor. Ve nereye gidecek bu iş diye sormanız gerekiyor. İçişleri Bakanlığı'na, bakanlara, ilgili bakanlara, Cumhurbaşkanlığına en başta. Ve önümüzdeki seçimde de bu işin sorumlusu olarak, bu şikayetlerinizin sorumlusu olarak onlardan desteğinizi çekmeniz gerekiyor. Fakat işler böyle dönmüyor işte. Tuhaf olan bu. İktidara hesap sorulamadığı için veya insanlar hesap sormaya korktuğu için kolay olanı seçiyor. Mültecilerin veya sığınmacıların, neyse artık Suriyelilerin, Iraklıların, Afganların üzerine yürüyor.
Konu da enteresan bir şekilde, girift bir şekilde temizlenmeden, çözüm olmadan, ortadan kalkmadan bilakis daha da katmerlenerek ve gaz büyüyor, risk büyüyor, tehlike büyüyor. Çok daha olumsuz, çok daha feci hadiseleri haber verircesine büyüyerek devam ediyor. Bu konuyu belli ki seçim sürecinde, seçim satım haline girdiğimiz şu aylarda ve sonrasında daha bol bol konuşacağız. Önüyle arkasıyla. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla efendim. Hoşçakalın.